Hepinize merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu kara kafalı da bugün doğum yaptı. Bir tane çıkmış erkek ama büyük yani. Ölçüsü falan bayağı büyük. Sütünü falan emmiş. Bu büyük bir ihtimal gece doğmuş dostlar. Çünkü ben en son akşam on ikide, yani gece on ikide baktığımda yoktu doğum. Diğerini yine saldım. Bir o kaldı son doğuracak olanlardan şu anlık. O da yukarıda, gittim onu kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Zaten doğumu yaklaşırsa gelir buraya diye düşünüyorum. Ama ara ara yine gidip kontrol edeceğim. Bir tane çıkarttı bu. Ama maşallah görüyor musunuz dostlarım, iri. Şunlar da dünküler. Dün iki tane çıkmıştı. Bir de şunun bıdığı var bakın. Maşallah kuzularımız çoğalıyor dostlarım. Ben e, şu anlık e, burayı dostlarım üreten bir şekil yapacağım. Nasıl biliyor musunuz? Sade hani mesela benim şu an hep giderim var. Bakıyorum mesela gelir yok ama gider çok. Ben de böyle yapmak istiyorum. Hani üretim sürekli, e, mesela koyun dostlarım para ediyor. İnek para ediyor. Bu tarz hani para kazanabileceğim şeyleri yapmak istiyorum. Bu arada bazı arkadaşlar yumurta yap falan demiş. İşte tavuk al. Alacağım dostlarım, onları da alacağım. Ama her şeyi aniden aynı anda yapamıyorsunuz. Bu sefer bir de şu an ben tekim burada. Ya bunlar kolay değil dostlar. Bunların bakımı var. Atlar ayrı, koyunlar ayrı, köpekler ayrı. Bunlarla tek tek ilgilenilmeli. Şimdi düşünsenize, aldınız, bakamıyorsunuz. <laughs> Şunun tatlılığına bak. Bir de bakıyor oradan. Ya kız, ya. Sen oğlan mıydın ya? He, erkek bu. Dostlarım işte o şekilde hani hayvanları rezil etmemeye çalışıyorum. Bakın süt emiyor. Şu, biraz önce yine emdiler. Şu da emdi. O yüzden yavaş yavaş kontrollü yapmam lazım. Çünkü kontrolsüz yapınca problem çıkıyor. Bakın dostlarım, yeni doğmuş kuzuya bakın ya. Şundan büyük neredeyse. En büyüğü bu çıkartmış. Ben bunu ikiz doğurur diye bekliyordum ama bir tane çıkartmış, büyük çıkmış. Sanki iki üç günlük kuzu gibi. Maşallah. Bakın bunlara bakın. İkiz doğanlar daha zayıf diğerlerinden. Gözüm sürekli bunların üstüne ki hani sütü emsinler.
Bunların kahvaltısını verdim dostum. Bunlara dört öğün veriyorum. Azar azar. E, zaten şunu iki üç gün içinde salacağım gezmeye. Çıksın diğerleriyle. Bunlar da dostlarım yavrular bir yedi sekiz günlük olana kadar bu ikisi içeride duracak. Çünkü özellikle bu ikiz yavrusu var. Bakıyorum birine bakıyor, birine eksik bakıyor ve şu hareket mesela bakın yavruların yanından gidiyor. Yavrular burada kendi takılıyor ama mesela bu anne yavruların yanında duruyor. O anne yavruların yanında duruyor. Anam bıdık, sen ne yaptın? Sen şimdi ne olduğunu da bilmiyorsun. Şuna bakın dostum, gariban ya. Masum. Git hadi annenin yanına. Şimdi bunlar bir gün daha geçsin iyice hareketlenir, yürüyebilir. O zaman anne gitse bile anneyi takip ediyor kısa kısa mesafelerde. Şimdi geriye bir tane doğum kaldı. Ah. Bir tane doğum kaldı. Ona da artık bir gün, büyük bir ihtimal bir gün olacak dostlarım. Ya da yarın, ama bir gün ben içimden bir ses bugün akşamüstü olacak diyor. Dostlarım en iyi yaptığım şeylerden biri kuzu almak oldu. Şu an almaya kalkın şöyle bir kuzu dört bin T L dostlarım. Ben aldığımda o zaman kaç? Hamile değil de aldığımda. Kaç aldım hatırlamıyorum da herhalde bir hepsini dokuz bin beş yüz almıştım. yedi tanesini mi ne? dört, beş, altı tanesini dokuz bine almıştım. Anam gel buraya gel. Bunları şimdi bırakayım biraz. Şu gariban ne yapıyor orada? Lan bıdık. Sen ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Aman annem bakıyor mu sana? Bakayım bir buna. Bu uyuyor dostlar. Biraz önce bu süt emdi. Tamam dur sen. İyi, şu ana kadar sağlıklı doğum oldu. İnşallah bir şey olmadan da yaşarlar. Sen de git yavrularına bak hadi. Hadi. Git yavruların yanında dur. Hıy. Şş. Geç. Ha bu arada bunların yalama tuzu var. Bakın şurada yalama tuzları var. Onu da hani göstereyim. Siz değerli takipçilerim kafası rahat olsun. Bakın burada mineral taşı var. Her şeyi görmüyorsunuz. O yüzden hani e, ben de yapmıyormuşum gibi oluyor. Siz yeter ki rahat edin dostlar. Ben sizlerin yorumlarınızı okuyorum, bakıyorum, kontrol ediyorum. Hepsini dinlemesem de bir kısmını dinliyorum. Diğer kuzularımızın da rahat yerinde. Mamalarını verdim. O dünkü barınağın oraya. Şimdi şuradan bir çıkayım. Yavrular.
Şuna biraz dikkat edeceğim ya. Şu yavruların yanında çok durmuyor. En aşağı bir iki gün falan, üç gün iyice dursun ki yavrular. iki üç gün durduğu an yavruların yanında, ta ki yavrular iyice güçlenip yürüyene kadar o zaman sorun yok dostum, ama şu an çok önemli. Bugün bir ton iş var. Atların altı temizlenecek. Bıdıklar. Dostum dün bunlara, dün şuna çok mesaj geldi. Bir kısmına cevapladım fiyatı olarak. Bir kısmına cevaplayamadım. Kusura bakmayın çünkü çok mesaj geliyor. Ee, bugün yine bir kontrol edeceğim diye mi? Merak ediyorlar dostum fiyatını. Ben de burada söylemek istemiyorum. Ne çok pahalı ne çok ucuz. Orta bir fiyat. Gandalf senin burayı temizleyeceğiz kral. Dostum Gandalf'ı dışarı alacağım şimdi. Dostum bakın yavrular Gandalf'a nasıl bakıyor. İzliyorlar onu. İlk defa gördüler Gandalf'ı. Lan! Siz Gandalf'ı mı izliyorsunuz? Hı? Maşallah. Şimdi dostum bok temizlemek benim işim. Burada bayağı bir bok birikti. İki gündür yapamadım. Burayı temizleyeceğim. Şimdi Magnum'un ahırına geldik. Şimdi burada talaş var. Bakın şunlar talaş. Ne oldu bunlar ıslana ıslana bu hale geldi. Tabii içine pislik de karışık. Şimdi burayı komple temizleyeceğim. Bunları komple dışarı alacağım. Şuraya. Gübreyi şurada toparlıyorum. Daha sonra bu gübre bahçe yaptığımız zaman kullanacağız dostlar. Bakın bir el arabası şu an çıkarttım. Buradan nereden baksanız bir sekiz el arabası çıkacağını düşünüyorum. Süper gübre ya. Kendi ürettiğim gübrem.
Şimdi attan orayı bitirdim. Bundan da yemeğini verdim. Şuradaki şöyle çöp möp çark mark bayağı dostlar çöpleri topladım etraftan. Şu tarafta o alçıpanlar falan vardı. Şimdi doğuracak kuzumuz geldi. Bakın şu. Bu yani bir gün içimden bir ses bir gün olacak diyor. Şu var ya, ikiz de olabilir. Yalnız şu koyun, bir dakika içeri girmem lazım. Şimdi yaklaşık iki saat geçti. Bakın bunlar gezdi, yine ufaktan açılıyorlar. Gözüm hep onun üstünde. Dostum şu var ya şu. Şimdi ben bunlara biraz önce yem verdim. Palet yem. Ah, biraz da arpa. Şu biraz durgun duruyor. İzliyorum, hani ben bundan ikiz bekliyordum. Bir tane çıktı. Karnı da ufaktan şiş. Şuna bakın dostum, şununla aynı boyda çıkartmış. Bu dört günlük. Ana geliyor dört günlük. Şu da gece doğmuş tahminime göre. Aynı boyda. Bıdık. Gel buraya. <laughs> Gel korkma gel. Gel, korkuyor. <laughs> Çok tatlı ya. Bu arada şu kuzu orada yatıyor. Bıdık. Ne yapıyorsun sen? Kalk bakalım. Gel git annenin yanına hadi. Şurada gitsin annesinin yanına, belki süt emer. İkizler. Hayır hayır çıkma, biraz süt emsin. Şşt, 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 şşt. Hadi git git annenin yanına git. Sen de geç bakalım şuraya. Heh. Bu da çıksın. Bunlar ikizler dostum. Ana oyun yapıyor. <laughs> Oynuyor. Çok tatlı. Maşallah sana, erkek bu. Erkek misin sen? Şeye dikkat ettim yalnız. Kuzular koyu, e, keçiye göre daha büyük. Ya bırak içsin bak, süt içecek şey yapıyor. Böyle sanki içitmek istemiyor gibi. Buraya palet koyacağım şu kısma. O ne ya? Ha, orada da bir kardeş var. Buraya palet koyacağım. Bunlar bu kadroda takılacak. Dostum dünkü videoya baktım. İkiz doğan videoda. Yani Living Wild with Kangals kanalımda yeni ismiyle. O kanalda gördüm. Ya yerler çok pis dostum. Yerler gübre, ıslak falan da değil. O doğumda ıslak. Ondan öyle olmuş.
Hadi gidin süt emin. Ya şu da ikiz de olsa var ya çok güzel olmuş da neyse. Yalnız bunun ayakları siyah. Şşt, şşt, şşt. Ya bırak süt emsinler ya. Bak bu süt emdirmek istemiyor onları. Şimdi hemen yorumlar gelir. Ya işte şey yaptı, ölürler falan filan. Dostlarım ölmesinler de elimizden geleni yapıyoruz. İzliyorum yani, öyle kendi başına bırakmıyorum. Şunun neyse ayakları siyah. Bak yavrular da orada kavga ediyor. Bıdık sen yeni doğdun he? Kocaman maşallah. Hadi geçsin, geç geç git yavruların yanına dur. Dostlarım emin olacağım. İki gün ya. İki gün şöyle sütlerini yemsinler ki hani. Zaten o zaman hareket etmeye başlıyorlar. Bakın o yavru da oturacak oraya. Bir de bir ara yorumlarda böyle diyorlardı. Ya işte senin koyunların bakımsız. Ee, o yüzden iyi bakmıyorsun. Bak herkesin koyunu yavladı, seninkiler yavlama diye bir grup vardı orada. Şimdi o grup umarım bunları gördükten sonra pişman olmuştur. İyi bakılmayan hayvan ikiz doğurur mu dostlarım? Ya herkes mesela e, yorumlarda bir şeyler diyor. Artık ben dostlarım bir de kızıyor, bir grup var kızıyor. Ya sen bizi dinlemiyorsun. Ya bu arada şundan da ayaklarında beyazlık, ay, siyahlık var ya. Bak bunun ayağında siyahlık var. Tam bembeyaz değil o. Şimdi fark ettim. Yani sanki hadi git süt em. Süt em, süt em, hadi süt em. Git anneyle süt em. O yüzden şimdi her yorumu dikkate alamıyorum dostlar. Çünkü herkes biliyor. Herkes profesyonel. Her YouTube'da herkes bir şey biliyor. Ben de tamam e, her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Ama yani abartılacak bir durumlar yok. O yüzden yorumlara lütfen o arkadaşlara söylüyorum. Biraz yavaş gelin. Tamam, taarruza geçmek istiyorsunuz <laughs> anlıyorum ama ya abartmayın. Birazcık hani hayata ciddiye almayın dostlar bu kadar. O gruba söylüyorum. Burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bu kuzumuz da hayırlı olsun maşallah diyelim. Hoşça kalın. Bye bye.